Nane kurutacağız. Otur. E tamam koy kurusun. Ay senin bu pısıklığın beni öldürecek ya. <laughs> Kızım herhalde böyle kurutmayacağız değil mi? Yapraklarını teker teker ayıklayacağız. Saplarını kurutmayacağız herhalde. Otur. Sebep? E öyledir adet. Kim diyor ya? Ben diyorum. Hadi al. Başla. Al al tut tut tut. Kaç demet nane var burada? Üf, tembellik etme ya. Şimdi başlasan akşam yemeğine yetişir. Ne yapıyorsun ya? Yapraklarını koparıyorum işte. E küçük yaprakları orada kaldı ya ya israf. Ya makbule abla sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Ayrıca bütün yaprakları aynı yere koyma. Niye? Boylarına göre ayır. Ne yapıyorsun sen ya? Bak üç ayrı kavanoz olacak, büyük, orta, küçük, tamam mı? Büyük yapraklar büyük kavanoza girecek, onlar yemeğe konur. Orta boylar salataya doğranır, küçüklerle de meze süslenir. Bıdı bıdı bıdı. Makbul abla. Sen beni bırak, ben gideyim. Ya Nereye? Bunlar bir çık, sonra da krem karamel yapacağız. <laughs> Makbul abla, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hmm, nane kokla bak, iyi gelir. Şey söyleyeceğim, makbul abla. Sen beni ev işlerinden azat et. Ben sen ne istersen yapacağım gerçekten. Nasıl yani? Yani gönlünü gezdir. Söyle bir şey ben yapacağım. E, taş taşıyayım, beste yapayım, sana masaj yapayım, gezdir gönlünü. Hepsini yapacağım ama ben bunu yapamayacağım. Henaim ben. Ne istersem yapacak mısın bebeşim? <gülüyor> <gülüyor> Hayırdır yeğerim? Sen gelmişsiniz Burhan abi. Ben geldim de sen yoktun. Hayrola? Kocanla kavgalı mısın? Onun için mi gelmedin? Onu görmemek mi istiyorsun? Ondan dolayı mı gelmedin? Ne, ne münasebet Burhan abi? Buhran mı dedin bana? Hayır. Ama ağzından öyle bir şey çıktı. Sanki Buhran çıktı gibi. <laughs> Niye gelmedin işe? Evde dolma. Aa! Aa! Bizim evde ne var? Ne var? Sarma dolma zeytinyağlı. Süper. Gelip tatmak ister misiniz? Gelsenize. <laughs> davet ediyorsun. E, tabii çay içeriz beraber, muhabbet ederiz. Hadi. Ne yani Sen beni şimdi çaya mı davet ediyorsun? Evet. <laughs> Yemezler. Yine o Makbule birlikte kurguladığın sinsice planlar olmasın Aslı yiyorum. Niye sinsice olsun Buhran abi? Biz sizi birbirinize çok yakıştırıyoruz. Beraber resminizi çok seviyoruz sizin ikinizin. E, ayrıca da kısmet bu işler. Bak, İkinci defa bana buhran dedin. O zihninde neler dolaşıyor çok iyi anlıyorum yiyorum. Bu bir. İkincisi ben Makbule Hanım'la hayatta mı? Hayatta ilgilenmiyorum. Kısıra bakma. Ama niye Burhan abi uzun boylu, boylu poslu, endamlı, gösterişli, işveli, cilveli bir kız bence? İlgilenmiyorum. Çok gür saçları var böyle bakımlı bir insan ayrıca. Tipim değil. Elinden her iş geliyor Burhan abi. Bir dolma sarıyor, görmeniz lazım. Böyle makinayı parmaklarını göremiyorsunuz. Aa, garip değil. Her şeyi yapıyor, her şeyi süper yapıyor. Bir gömlek ütüsü var. Gerçekten Burhan abi, sanat eseri sayılır. Kırık alamaz diyorum, diyorum, Ya Burhan abi çok şahane bir insan. Sizi çok mutlu eder. Gerçekten birlikte o kadar mutlu olursunuz. Burhan abi ne ya. olur bari bir terk edin. Ya bırak, çin, çin. bırak, şey bırak beni be. Boğacaksın. Sırıklı konuşuyorsun. Değil. Bir sus. Bir sus. Ben senin kürek elinin kuzenine mi kaldım bir defa? Hiç bana hiç yaprağı, fotoğrafı ayarlamıyorsun. Sürekli makbuleyi kıkılıyorsun ama. Ne? Ben 36 yaşında evde kalmış sıfır beden ihtimali sıfır olan... ...hamur kokan bir kuzenle evlenmek istemiyorum. Senin kuzenine evlenmek istemiyorum. Zıt! Zıt. İlgilenmiyorum diyorum. Zor olmaz bu iş değil. Allah'ım yarabbim. <laughs> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana Bursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası